Günaydın, günaydın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video çekiyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de iyiyiz. Ondan sonra bugün işimiz var. Bakın perdeler indi. Koltuklar çıkacak, halı toplanacak ve bayağı bayağı topladık. Bugün badanacı geliyor, badana yaptıracağız. Ondan sonra bugün işimiz bu yani. Ben de içerisini toparlamaya başladım. İlk önce perdelerden başladım. Sak çiçeklerden o camın çiçeklerini aldım, dışı tarafa koydum. Şimdi bununkilerini de koyacağım. Perdeleri indiriyorum. Halı toplanacak ama sehpa çok ağır olduğu için ustayı bekliyorum. Onunla kaldırırız. Böyle işte o aynalar çıkacak yerinden arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok uzun zaman oldu video atmayalı. Bugün bu badana işini çekeceğim yani. Size video olarak atacağım. İnşallah çok izlersiniz. Beğeni yapıp yorumda atarsanız sevinirim arkadaşlar. İzlemenize ihtiyacım var. Biliyorsunuz kanal cezalı. Kasım'ın kaçında? Kasım geldi. Kasım'ın ayında yeniden gene şey yapmam lazımdı. Başvuru yapmam lazım. Başvuru diyorum ben işte de. Neyse yani. Ondan sonra ben bunu tamamlayamadım tabii. Tamamlayamadığım için de yeniden gene başvuru yapamayacağım herhalde. Bilmiyorum vallahi. İzleyin beni. Çok izleyin. Çok izleyin. Eski videolarımı izleyin arkadaşlar da. Şu saatlerim dolsun ya. Büyük kanalım gitti. Böyle koridora bu koltukları çıkarttım. Böyle sehpaları çıkarttım. Buralara koydum. Duvar süslerini, şeylerini. Öyle işte arkadaşlar. Biraz destek olun. Beni izleyeni izlerim. Sonuna kadar. Hadi bakalım, görüşürüz şimdi. Ben devam edeyim. Evet arkadaşlar, bakın böyle bir renk oldu. Böyle sarı gibi bizim evin rengi. Bilmiyorum nasıl gözüküyor karşıdan ama böyle açık renk böyle. Yani açık, bakın tavan beyaz. Odaklansa tavan beyaz, böyle açık krem böyle. Gitti. Usta gitti. Ondan sonra yarına kaldı. Bir kat sürdü. İyice kurusun, yarın yine gelirim dedi. Yarın yine yani ustalık işimizi bitiremedik. Bir günde bitiremedik yani.
Evet arkadaşlar. Siz hiç cennet hurmalarını gelinlik giymiş halini gördünüz mü? Yani gelinlik giymiş cennet hurması gördünüz mü? Görmediyseniz görün. Bak ben cennet hurmalarına gelinlik giydirdim. Gördünüz mü? Hepsine duvak taktım. Hepsinin duvağı var. Gelin olmuş gidiyorsun. Bana veda ediyorsun. Gördünüz mü benim cennet hurmaları? Gelin oldular. Böyle yaptık bunları. Tüllerin içine sardık. Hani olgunlaşınca saplarından kopup yere düşüyorlar. Böyle düşmesinler diye böyle yaptık. Çok güzel oldular. Çok tatlı oldular. Baksana. Siz benim kaç günlerden beri iş yapmadığımı mı zannediyorsunuz? Aylak durduğumu mu zannediyorsunuz arkadaşlar? Hiç aylak durulur mu? Evet, benim badana işi bitti. Oldu çok şükür, temizlendi. Şimdi artık temizlikte sıra ama şimdi burasını böylece bırakacağım. Duvarlarda kurusun. <clears throat> Anneme gideceğim. Badanacı anneme gitti. Bir gideyim bakayım. Ben de bir bakayım geleyim. Böyle çok güzel bir renk oldu. Tam istediğim gibi. Ondan sonra böyle yani. Hadi şimdi anneme gideyim bakayım.